Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan ve Merdan Yanardağ hakkında casusluk suçundan başlatılan soruşturmada, televizyon kanalı Tele birin sahibi olan A B C Radyo Televizyon ve Dijital Yayıncılık Anonim Şirketi'ne T M S F kayyum olarak atanmasına karar verildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Ekrem İmamoğlu, Necati Özkan ve Merdan Yanardağ hakkında casusluk suçundan başlatılan soruşturma sürüyor. Tele bir Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'ın casusluk soruşturmasında gözaltına alınmasının ardından kanalla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, yürütülen soruşturma kapsamında kanalın sahibi A B C Radyo Televizyon ve Dijital Yayıncılık Anonim Şirketi'ne Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'nun kayyum olarak atanmasına karar verildiğini duyurdu. Açıklamada, soruşturma kapsamında gözaltına alınan Yanardağ'ın, Tele bir kanalının genel yayın yönetmeni olduğu, söz ve eylemleriyle birçok kez soruşturmaya ilişkin suç işlediği, kanalın fiili kullanıcısı olduğunun tespit edildiği belirtildi. Resmi kayıtlarda Yanardağ'ın oğlu Alp Yanardağ'ın şirket sahibi olarak göründüğü belirtilen açıklamada, bu suçlarda da Tele bir kanalını kullandığı gerekçesiyle kanalın sahibi olan A B C Radyo Televizyon ve Dijital Yayıncılık Anonim Şirketi'ne sulh ceza hakimliği kararıyla T M S F'nin kayyum olarak atanmasına karar verildi, denildi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce alınan karar doğru mu? Lütfen değerli yorumlarınızı bizimle paylaşın.